Birisi bir şey yapacaksa zaten yapacaktır onu yani. Hani insanların hayatını bu kadar yani bir onay bekliyorsa onun yanına destek olabilirsiniz hani. Zaten yapacaktır onu. Destek olsan da yapacak, olmasan da yapacak. Niye her şeyi daha fazla zorlaştırıyorsun ki? Zaten bu ülkede bir şey yapmak zaten çok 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 zor. Yani gerçekten çok zor. Zaten en ufak bir hedefi gerçekleştirmek için zaten en ufak bir hedefi gerçekleştirebilmek için bile hani gerçekten minimum beş ay çalışmamız gerekiyor. Olmuyor yani hani. Ben bu yılın başından beri köpek gibi çalışıyorum. Bir şeyler yapabilmek için her şeyi bu kadar zorlaştırmayın. Her konuda yani her konuda çalışıyorum. Olmuyor demek ki yani olmuyor. Bir anda her şeyle bu kadar iyi olunmuyormuş yani. Demek ki bir şeyin üzerine yoğunlaşmak gerekiyormuş. Bir şey yolunda giderken birden fazla etken araya girince o bozuluyor arkadaşlar. İster devam ettirin, ister ettirmeyin ama bozuluyor. Her şey bir arada gitmiyormuş. En keskin bir şekilde öğrendim bunu. Gitmiyor yani. Her şeyin nasıl bok olabileceğini ve her şeyin bir anda nasıl tersine gidebileceğini en iyi ben anladım. Bir sabah uyanıyorsunuz ve bir anda bir bakmışsınız her şey bok gibi gidiyor. Yani hiçbir şey yolunda değil ama siz bunun aylardır farkında bile değilsiniz. Çünkü fark edemediniz. O kadar çok şeyle uğraşıyorsunuz ki fark edemediniz. Onca şeyle uğraşırken onca şeyi kaybettiğinizi fark edemediniz.
Artık hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey yapamıyorum zaten. Sürekli diyetine sadık kalan, sürekli antrenmanlarını yapan, böyle mis gibi hayatı yoluna giden biri değilmişim işte. Ben de kendimi kandırıyordum, değilmişim. Bazen her şey bozulabilirmiş. Her şey hep aynı gitmiyormuş. Bu kadar sevdiğim, bu kadar değer verdiğim ve bu kadar uğraştığım bir şeyin beni bu kadar yıpratabileceğini bilmiyordum yani. Ve işin güzel yanımı, kötü yanımı bilmiyorum. Eğer bu olmazsa bundan başka bir şansım yok zaten. Mesela şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Abi bir şey istiyorsam istiyorumdur. Yani sen bana bunun istersen on bin tane kötü örneğini göster. Ama ben istiyorum. Abi istiyorum, bitti. Yani istiyorsam istiyorumdur bunu. İstediğin kadar anlat bana bir şeyleri. Dinlemeyeceğim. İnsanların bir şeylere bu kadar karşı olup bu kadar yobaz düşünebilmesinden nefret ediyorum ya. Zaten etrafımdaki insanlar yeterince yobaz değilmiş gibi.
Her şeyde de kaybetmeyelim yani. İstediğimiz bir şey de olsun yani, değil mi? En ufak şey için bile minimum beş ay çalışmama gerek duymayayım yani. Daha konuşacak o kadar çok şey var ki ama bu videoyu izleyen bazı kişiler sorun yaratabilir. Ve bu sorunlar yine istediğim bazı şeylerin önüne geçebilir. O yüzden sadece sessiz kalmak zorundayım.